Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Yine banka promosyonu için dün akşam Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dilekçe gönderiyoruz. Videoyu izlemediyseniz muhakkak izleyin arkadaşlar. En son iki bin kişi imzalamıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen Uygar Kipeli'nin önderliğinde gönderilen dilekçeyi. Lütfen o videoyu izleyin ve siz de dilekçeyi imzalayın arkadaşlar. Direkt Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyoruz. E-Devlet üzerinden on on beş saniyenizi alır maksimum, ötesi olmaz. O video ne kadar çok izlenirse bu banka promosyon ihaleleri o kadar hızlı güncellenir arkadaşlar ve cebimize hepimizin on bin lira, yirmi bin lira para girer. Herkes izlesin o videoyu. Videonun altına linkini ekledim. Tıklayın o videoyu izleyin arkadaşlar. Herkes izlesin. Ben banka promosyon ihalesi. Benim banka promosyon ihalem yenilensin, güncellensin. Benim cebime beş on bin T L para girsin diyen herkesi bu videonun sonunda videonun altındaki linke tıklayın, o videoyu izleyin arkadaşlar. Gel gelelim bu videonun konusuna. Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü de Akbank'a yazı yolladı arkadaşlar. Promosyon anlaşmasını güncel veriler üzerinde tekrar yapalım, iyileştirelim. Aksi halde sözleşme fesih şartlarını tarafımıza bildirin diyor arkadaşlar. on iki Ağustos tarihi itibariyle İl Milli Eğitim Müdürlüklerinde de İl Sağlık Müdürlüklerinden sonra hareketlenmeler başladı. Farklı farklı illerden İl Sağlık Müdürlüklerinde banka promosyon ihaleleri feshedilsin haberleri gelmeye başladı arkadaşlar. Müdürlüğünüz ile bankanız arasında yirmi sekiz beş iki bin yirmi bir tarihinde üç yıl süreliğine beş bin altmış T L karşılığında maaş promosyon sözleşmesi imzalanmıştır. Ancak yazımız ekinde sunulan kurum yetkili sendika ve personellerimizin üye oldukları diğer sendikaların dilekçelerinde de belirtildiği üzere dünya genelinde oluşan ekonomik kriz ve yüksek enflasyon maliyetleri bankaya yatan maaş oranlarının öngörülemeyecek şekilde arttırılırken verilen promosyon miktarı da değersiz kalmıştır. Sözleşmenin imzalandığı tarihte TÜİK verilerine göre yüzde on iki virgül altmış iki olan yıllık enflasyon güncel verilerde yüzde yetmiş sekiz virgül altmış iki olmuştur. Sadece iki bin yirmi iki Ocak ayı zammı olarak devlet memurlarına yüzde otuz virgül doksan beş artış yapılmış, Temmuz iki bin yirmi iki zammı olarak da yüzde kırk bir virgül altmış sekiz oranında artış belirlenmiştir. Bununla birlikte geçmiş yıllarda maaş promosyon sözleşmesi yapan birçok kamu kurum ve kuruluşların fesih kararı aldığı ve yeni anlaşmalarda da daha önce yapılan anlaşma promosyon bedelinin on katı artış yapıldığı görülmektedir. Yukarıdaki açıklamalar doğrultusunda bankanız ile yapılan promosyon maaş anlaşmasında yukarıda belirtilen bilgiler ve güncel veriler ışığında halihazırda çalışmalarınıza tatmin edici bir iyileştirmenin yapılması ya da sözleşme fesih şartlarının tarafımıza bildirilmesi hususunda gereğini arz ederim. Murat Küçükali, İl Milli Eğitim Müdürü arkadaşlar, Diyarbakır'ın Akbank A Ş'ye yazıyı yazmış. Şimdi arkadaşlar bu videoyu izleyen herkesi videonun altındaki linke bekliyorum. Oradaki videoyu izliyorsunuz ve hepiniz dilekçeyi gönderiyorsunuz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, hepinizi videonun altındaki linke davet ediyorum. Tıklayın o linke arkadaşlar.